Evet, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün oldukça farklı bir video çekiyorum sizin için. Bugün bir oyun videosu yapıyorum. Ve GeoGuessr adlı bir oyun oynayacağız. Bu oyun şöyle bir oyun. Sizi Google Street View üstünden herhangi bir şehrin herhangi bir noktasına bırakıyor. Google Street View olan bir yerde. Ve siz de ileri giderek, geri giderek, etrafı gezerek şey bulmaya çalışıyorsunuz. Nerede olduğunuzu bulmaya çalışıyorsunuz. Ve işte eğer bulabilirseniz size puan veriyor. 5000 puan veriyor tam tutturabilirseniz. Uzaklaştıkça size verdiği puan azalıyor. Ben bugün Türkiye haritasında oynayacağım. Birisi yapmış, Mapper adlı birisi yapmış bunu. Türkiye haritasında oynayacağım. Çünkü daha kolay olur diye düşündüm Türkiye haritası yanında yapmak. Hem çünkü işte tabelaların ne dediğini anlayacağım. Dünya haritasında oynayınca çünkü bazen alfabeyi okuyamıyorsunuz işte veya orası neresi hiçbir fikriniz olmuyor. İspanyolca çıkıyor. İspanyolca konuşan çok fazla ülke var falan filan. O yüzden şimdi birazcık daha hem de çok çok başarılı değilim bu oyunda. O yüzden Türkiye haritasıyla başlayalım. 5 tur var oyunda. 5 farklı bir yerde bulmanız gerekiyor kendinizi. Şimdi Akdeniz, Ege'ye benzeyen bir yer gibi geldi bana burası. Açıkçası ilk görüşte. Ama şimdi ileri geri giderek tabelalardan bir şeyler bulmaya çalışalım. Şimdi demin az önce evet şanslıyız. Çabuk bir Kastamonu 120, Boyabat 23. Ve ne tarafta olacak onlar? Güneyde. Demek ki yanlış bilmişim. Evet, Boyabat'ı bulduk. Kastamonu. Tahminimce bu yoldayız. 23 diyordu. Burası olsa gerek. Tahmin edelim. 4 kilometre sapmış. Bence hızlı ve güzel bir başlangıç oldu. Evet, yolun azıcık daha yukarısındaymışız. Tamam. Çok fazla şeyle uğraşmayacağım. Tam nokta atışı yapmakla uğraşmayacağım. Ama gene de öyle gene de uğraşacağım ama tam nokta atışı yapmakla uğraşmayacağım. Çünkü video çok uzun olsun istemiyorum. Hem de ben dediğim gibi videoda o kadar iyi, bu oyunda o kadar iyi başarılı olmadığım için şey olmaz. Zaten yapamayabilirim. Bodrum Belediyesi. Çöp kutuları da çok işe yarıyor burada. Evet, şimdi demin başladığımız yere geri dönelim. Bu sokağın ismini bulabilirsek Bodrum Belediyesi için. Evet, zaten bu çiçeklerden de aslında Bodrum. Ve Bodrum olmasa bile Ege, Akdeniz oralarda bir yer olduğu açıktı. Sokak adı arıyoruz şimdi.
Bulabilirsek. Orada apartman numarası yazıyor. Evet, sokağın başına geldik. 7066. sokak. Şimdi Bodrum'a gidelim. 7066. sokağı bulalım. Muğla Bodrum. 2000'ler buralar. 2100. 2200. Evet, demek ki Bodrum merkezde değilmiş. Bu sokakların adları yazmıyor bile. Pardon. 1400 burası. Biraz uzaklaştık sanki. Evet. Buralara bakalım. Burada kaç numara olacak acaba? Yazmıyor pek. 2400. Evet, Bodrum merkezde değil. Orası kesin. Ama ben Bodrum'u da çok, çok iyi bilmiyorum. Ama etrafa bakalım. Belki bulabiliriz. Bodrum Belediyesi nereyi kapsıyor tam işte emin değilim. Aa, işte Turgut Reis, Akyarlar falan buralar Bodrum Belediyesi'ne dahil mi değil mi bilmiyorum. Ama eğer bir 7066. sokağı görürsek işaretleyeceğim. Çok da önemli değil, zaten yakınlardayız. Çok fazla puan kıracağını düşünmüyorum. Sokak ismi yazmıyor. 4000. Evet, aslında sanki doğru yolda ilerliyoruz. Turgut Reis'e gelelim. 7000 kaç? 7104. Yakınız. Güzel. 7085, 7066. Burayı işaretledim. Gerçi bir dakika, başa dönelim. Şöyle işaretlemek istiyorum. Tahmin edelim. 7 metre. Çok güzel. Tam puan aldık. Çok güzel ve hızlı bir başlangıç oldu ilk iki turda. Evet, korktuğum şey başımıza geldi ama yok, hayır. Gene şanslıyız. Doğumuzda Kars ve Susuz var. Susuz neresi bilmiyorum ama Kars'ın neresi olduğunu biliyorum. O yüzden doğumuzda olacak. Çok güzel. Tahminimce bu yoldan geliyor veya bu iki yoldan bir tanesinden geliyor. 25 metre. 25 kilometre.
Tam da doğuya doğru gidiyor bu yol. O yüzden ben bu yolda olduğumuzu düşünüyorum. 12 kilometre. Evet, aynı yolu doğru bilmişim ama daha yukarıdaymışız. Vallahi gerçekten hiç beklediğimden çok çok daha iyi başladım. Umarım nazar değmez şimdi böyle konuştuğum için. Evet, çöp kutusunu okuyabilirim. Muş Belediyesi. Tamam. Muş Belediyesi de herhalde ilçelerinden biri değil. Çünkü ilçelerinden biri olsa direkt ilçenin ismi yazıyor daha sıklıkla. Sokak ismi arıyoruz gene. Evet ve bu video bu arada şu an izlediğiniz video benim, evet, gene Muş Belediyesi, tamam. Çünkü bazen şey oluyor. Yan yana çöp kutularında farklı belediye isimleri yazıyor. Ondan emin olmak istedim. Sümbül Sokak. Muş. Sümbül Sokak arıyoruz. Yani şey diyordum. Bu arada izlediğiniz video benim bu videoyu 7. veya 8. çekişim. Sürekli bir şeyler yanlış gitti. İşte kayıt yaparken sıkıntı oldu. Oyun çok kötü gitti. Bilmem ne falan filan. Hep bir sıkıntılar oldu. Ve bu şu ana kadarki en başarılı olduğum oyun. Sümbül Sokağı bulamıyorum. Evet, başka bir sokak veya cadde adı bulmaya çalışacağım. Çünkü Sümbül Sokağı bulamadım. Eğer şu an olduğumuz herhalde gene Muş Belediyesi ya o. Herhalde Muş şehir merkezinde burası. Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü. Onu da bulabilirsek çok işimize yarar aslında. Onu bulması hem daha kolay. Çünkü buralarda çıkıyor. Hepsi çıkmıyor ama bazıları çıkıyor. Neyse, devam ediyorum. Evet, bu caddeye benziyor. Bu bir caddeye benziyor. Burada yazacaktır. Adı bir yerde. <laughs> Evet, tabelayı okumaya çalışıyorum.
Yeşilyurt Mahallesi 19. Yeşilyurt şeyden emin olmak istiyorum. Yeşilyurt'un bir evet, ilçesi olmadığından öyle durmuyor. 19. sokağı bulmamız daha kolay olacak. Çünkü sokaklar sayılı olduğu zaman bulmak görece daha kolay oluyor. Şimdi 19. sokağı bulursak 11. Evet. Buradayız. 19. Sümbül'de olan, evet, Karanfil, Menekşe, Ihlamur. Buralarda olması lazım. 19. sokak. Yeşilyurt, evet. 19. sokak buradaysa biz buradan geldik. Köşk yolu. Sümbül Sokak arıyorum. Evet, bir dakika gördüm. Sümbül Sokak. Sümbül Sokak neresiydi hatırlamıyorum ama şurayı işaretleyeceğim ve 39 metre. Gene bir puan düşük. Var. Şu an sanırım bu eli de başarılı bir şekilde sonuçlandırabilirsem şu ana kadar hayatımda yaptığım en iyi skoru yapacağım. Bu arada şu ana kadar yaptığım en iyi sokak İstanbul burası bu arada. Üsküdar Abdi Efendi Sokağı. Şu ana kadar yaptığım en iyi skor 22.500 sanırım. Yani o civarda. Küsurat da var da hatırlamıyorum. Ve şu an 19.500'deyiz. Eğer, evet, gerçi şu an bence Üsküdar'ı işaretlesem bile iyi bir puan alacağım ama Abdi Efendi Sokağı'nı bulursak çok güzel olacak. Üsküdar. Ya da ondan önce bir tane Abdi Efendi Sokağı diye aramadan önce şey bulalım kendimize. Mil taşı bir tane. Ki daha büyük bir şey. Abdi Efendi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Mesela bu bir okul mu? Cami. Kaptanpaşa Camii. Kaptanpaşa Camii'yi bulmamız Abdi Efendi Sokağı'nı bulmamızdan daha kolay. Şakirin Camii. Bu arada şeyden dolayı özür dilerim. Mouse sesi duyuyorsanız ve rahatsız oluyorsunuz ondan ama o konuda yapabileceğim bir şey yok. Evet, birazcık daha başka, daha büyük bir gene işaret şey arayalım. Şu ana sokak, ana caddeye çıkalım. Mesela cadde herhalde burası bir tane. Evet. Veya cadde olmasa bile Kaptanpaşa.
Kaptanpaşa Sokağı. Onu da hiç görmedim ki. Dediğim gibi, az önce dediğim gibi bir tane numaralı bir sokağı bulursam daha rahat. Aziz Mahmut Efendi. Ben numaralı bir sokak arıyorum. Onları bulduktan sonra Kaptanpaşa ve Aziz Mahmut Efendi'ye bakacağız. Bakacağız. Mehmet Naci Akgöz Uçurtma Müzesi. Onları bulması daha kolay müzeleri. Çünkü müzelerin rengi burada farklı olduğu için onu yani görmesi daha kolay. Tek tek okumam gerekmiyor o zaman. Çünkü sadece rengi direkt karşınıza çıkıyor. Üsküdar diye kuzeyi iş göstermiş aslında. O zaman tam şeyde değiliz. Tam Üsküdar'da değiliz. Evet, tahminimce buralarda olmalıyız. Abbas Ağa Çeşmesi. Pes etmek istemiyorum çünkü çok iyi gidiyorum şu ana kadar. Çok iyi gittik şu ana kadar ve ya gene iyi bir puan alacağım. Rekor kırdım bence. Eğer çok yanılmıyorsam. Bir yeri işaretleyeceğim artık. Daha fazla vakit harcamak istemiyorum. Sizin de daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Hala video izleyen bu dakikada kaldıysa. Evet, yok. Burayı işaretlemek istiyorum. 1 kilometre. Neredeymiş? Adenizi düşündüğümden çok daha yakınmış. Kaptanpaşa Camii abi. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve sizin sayenizde kişisel rekorumu kırdım. 24.516 puanla. Yarın veya cumartesi görüşmek üzere.